Gel, gel, fındığa gel. Gel, gel, fındığa gel. Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir. Ayrıyetten aganigi naganigi. Hop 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 hop.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Aganigi naganigi. Gel, gel, fındığa gel. Gel, fındığa gel, gel. Buyur.
elli gram versene.
elli gram olur mu bey baba? Senin kiloyla alman lazım.
Aa, nedenmiş o?
E, tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir.
Ee?
Ayrıyetten aganigi naganigi.
Peki peki, ver bakalım şuradan dört beş kilo, uzatma.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Aganigi naganigi.
Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi geliyor. Enerji veriyor. Cildi gençleştiriyor, kemikleri güçlendiriyor, dişleri kuvvetlendiriyor. Ayrıyeten aganigi naganigi.
Aganigi naganigi.
Ayol bizim bey ateşi buldu biliyor musun? <laughs> O da bir şey mi? Bizim bey fındığı buldu. Ay ne şanslısın kız.
Aganigi naganigi.
Benim gitmem lazım. Aa, ben de kalkıyordum zaten. Ateşte yemeğim var.
Fındık yaklaşık beş bin yıldır insan hayatında var. Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Aganigi naganigi.
Çağla'cığım sana fındıkla ilgili bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Sence aganigi naganigi ne demektir?
Bence aganigi naganigi fındık cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir demektir. Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz.
Aganigi naganigi. Denizciğim, sana bir fındık sorusu soracağım. Hı. Sence aganigi naganigi ne demektir?
Çok basit.
Hı.
Aganigi naganigi fındık enerji verir. Cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir demektir. Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz. Aganigi naganigi. Sevgili Kadir, sana fındıkla ilgili bir şey soracağım.
Buyur.
Aganigi naganigi ne demektir?
<laughs> Aganigi naganigi fındık kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir demektir.
Hmm.
Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz. Aganigi naganigi. Hoş geldin Kamil abi.
Hoş bulduk.
Fındık senin hemşerin sayılır. Söyler misin aganigi naganigi ne demektir abi?
Söyleyeyim. Aganigi naganigi, fındık tansiyona, kolesterole, kansızlığa iyi gelir demektir. Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz. Aganigi naganigi. Sevgili Pakize Suda, fındıklarınız nasıl?
Harika.
Peki aganigi naganigi'nin anlamını biliyor musunuz?
Biliyorum. Aganigi naganigi. Fındık uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir, enerji verir demektir. Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz.